Açılımı Internet of Things olan ve Türkçe'ye nesnelerin interneti olarak geçen IoT, kurumların ve şirketlerin dijitalleşme yolundaki en önemli adımlarından biridir. Uzman kadromuz ve profesyonel çözümlerimizle IoT alanında siz müşterilerimize katma değerli çözümler sağlamaktayız. Ve çözümlerimiz arasında 4G LTE router, seri arayüzlü LTE router, endüstriyel switch ürünleri, Ethernet medya dönüştürücüler, kablosuz erişim çözümleri, protokol dönüştürücüler, gateway'ler, seri dönüştürücüler, interface converter, USB seri dönüştürücüler, seri port çoklayıcı sistemler, endüstriyel bilgisayarlar, IO port sağlayıcıları bulunmaktadır. Zaman ve maliyetten tasarruf ederek iş süreçlerinizi optimize eden ve yeni iş modelleri geliştirmek için güvenli ağ görevi gören öncü platform ve yenilikçi ekosistemimizde ihtiyacınıza uygun çözümler sunuyoruz. Ürün ve çözümlerle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak veya demo ortamı görmek isterseniz izin verin size ulaşalım.